Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir patlıcan kebabı yapacağız. Tarifimiz için yaklaşık yedi yüz gram kadar kuzu kıyma kullanacağız. Kıymamızı genişçe bir kabın içerisine aldık. Üzerine biraz tuz ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve dolu dolu bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyoruz. Ve üzerine şöyle hafifçe bir su gezdiriyoruz. Gezdirdikten sonra da harcımızı güzelce bir yoğuruyoruz. Şimdi harcımızdan cevizden bir tık daha büyük olacak şekilde parçalar koparıp hazırlıyoruz. Şimdi de patlıcan kebabımızın patlıcanlarını hazırlayalım. Patlıcanımızın şöyle ince baş kısmını ve bir de uç kısmını kesiyoruz ve patlıcanlarımızı iki parmak genişliğinde olacak şekilde kalın kalın doğruyoruz. Şimdi malzemelerimizi bir köfte bir patlıcan olacak şekilde tepsimize dizelim. Evet, patlıcan kebabımızı tamamladık. Tepsimizin boş olan orta kısmına da biraz domates ve biber yerleştireceğiz. Ama şimdi yerleştirmiyoruz. Önden patlıcan kebabımızı biraz pişireceğiz. Ardından sebzelerimizi yerleştireceğiz. Patlıcan kebabımızı fırına vermeden önce üzerine biraz tuz ilave ediyoruz. Ardından patlıcan kebabımızın üzerine yaklaşık yarım çay bardağı kadar da sıcak su gezdiriyoruz. Şimdi patlıcan kebabımızı önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırınımızda yaklaşık on beş yirmi dakika pişiriyoruz. Patlıcan kebabımızı fırında tam yirmi dakika pişirdik. Şimdi ortadaki boş kısmı domates ve biberle dolduruyoruz.
Patlıcan kebabımızı yine aynı iki yüz yirmi derecelik fırınımızda bu sefer sebzelerimiz ve patlıcanlarımız tamamen yumuşayıp güzel bir şekilde kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Patlıcan kebabımız fırından çıktı. Muhteşem kokuyor. Arkadaşlar, patlıcan kebabını lavaşla tüketmenizi tavsiye ederim. Tam kıvamında çok lezzetli bir patlıcan kebabı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.